Herkese selam, ben Engin Aygan. Kanalımda erkek stili ve yaşam tarzına dair önerilerde bulunuyorum. İlkbahar ayları geldi. Tam olarak giyinme motivasyonumuzun arttığı dönemlerdeyiz. Fakat fiyatlara baktığımızda maalesef o motivasyonda bazı düşüşler yaşayabiliyoruz. Bugün sizlere ilkbahar için giyebileceğiniz spor ceketler önereceğim. Bu spor ceketleri de yapabileceğim en iyi kombinlerle göstermeye çalışacağım. Spor ceketlerdeki trendlere baktığımızda bu yıl ve geçen yıl özellikle kapitone ceketler biraz daha ön planda. Yine kolej ceketlerin tercih edildiğini görüyoruz. Bundan birkaç yıl öncesine baktığımızda bomber ceketler çok moda olmuştu ve hala da aslında popülaritesini koruyor. Beğendiğim bir bomber ceketi de bugün sizlere göstereceğim bu 5 ceket arasında. Bunu yaparken de markalardaki en uygun fiyatlı ürünleri seçmeye çalıştım ama bu kadar oldu. Bana kızmayın. Bu arada yeni Instagram'ı takip etmediğinizi görüyorum. Şu an yaklaşık 300'e yakın bir takipçim var. Bu nedenle aşağıda gördüğünüz Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın ve video bildirimlerinizi açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi başlayalım. İlk önereceğim ürün Defacto'dan baharlık bir ceket. Sarı renkte, hafif hardal tonunda, tam olarak Nisan-Mayıs aylarında rahatlıkla giyebileceğiniz incelikte bir ceket olduğunu söyleyebilirim. Ürünün mağaza fiyatı 400 lira fakat online'daki fiyatı indirimli 279 lira. Bir de renk alternatifi olarak bej rengi var ama ben bu sarı ürünü çok daha beğendim ve size de bunu tavsiye edebilirim. İçine de geçtiğimiz yıl Defacto'dan aldığım çizgili bir tişört giydim. Eğer bu ürün de hala stoklarda varsa sanmıyorum ama açıklamaya ekleyeceğim. Ayrıca videoda gördüğünüz tüm spor ceketlere açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Pantolon olarak yine bahara çok uygun renklerde açık mavi bir jean tercih ettim. Bej rengi kanvas bir sneaker'la tamamladım. Aksesuar olarak da gümüş bir bileklik ve Casio'dan çok uzun zamandır videolarımda da gördüğünüz saati kullandım. Güneş gözlüğü olarak da gri renkte bir güneş gözlüğü tercih ettim. Bunu dolaptan almıştım ve sanırım 30-40 lira gibi bir ücrete almıştım. Buna benzer ürünleri çok fazla aslında hem Karaköy'de hem farklı butik mağazalarda bulabilirsiniz. Ben dolap linkini de bulursam aşağıya ekleyeceğim. Tümüyle kombine baktığımızda tamamıyla fresh ve rahat bir görüntüye sahip olduğumuzu söyleyebilirim. O zaman sıradaki kombine geçiyorum. Sıradaki baharlık mont tavsiyem üzerimde görmüş olduğunuz bir kolej ceket. Sol tarafında gördüğünüz gibi büyük bir Pull&Bear amblemi var. Ben normalde markası büyük bir şekilde yazan ürünleri çok fazla sevmiyorum ama burada biraz daha farklı bir tasarım var. Yani dışarıdan baktığınızda Pull&Bear diye bağırmasından ziyade güzel bir şekilde logoya dönüştürülmüş. Ürünün fiyatı 480 lira. 4 farklı rengi daha var. Onlara da bir göz atabilirsiniz. Hemen bunun içerisine biraz önce de videonun başında gördüğünüz kahverengi Bershka sweatshirt'ü giydim. Altında da natürel mavi renkte bir jean var. Kesim olarak rahat bir kesime sahip. Paçaya doğru birazcık daralıyor. Bunun sebebi de benim ne zamandır daraltmak istiyordum ve dün akşam ürünün sonunda üşenmeyip daralttım. Özellikle 25 yaş altı arkadaşlar için kolej ceketleri önerebilirim. Hem çok güzel duruyor hem de bahar ayları için uygun bir yapıya sahip. İsterseniz siz içinize beyaz bir tişörtle de kombinleyebilirsiniz. Ben 18-20 yaşlarındayken de bu tarz kolej ceketler modaydı. O zaman da giymeyi çok seviyordum. Hatta o dönem çok daha farklı modalar da vardı tabii ki. Mesela bir barber modası vardı. Bilen arkadaşlar vardır.
Şöyle ceplerinin üst kısımda olduğu, herkes şu şekilde mahallede geziyordu. Bir kolej ceket daha vardı gözüme takılan fakat hiçbir yerde bedeni kalmamıştı. Koton'da bir üründü. Onu da açıklamaya ekleyeyim. Olur da stoğa girerse falan kovalarız. Siz haber verirsiniz, ben haber veririm. Kimin bedenine uygunsa o alır diye düşünüyorum. İkinci ceket de böyleydi arkadaşlar. Sıradaki baharlık montuma geçiyorum. Giyindim geldim. Üzerimde Zara'dan bir spor ceket var. Bomber ceket. Çok güzel bir kumaşa sahip olduğunu söyleyebilirim. Hafif yağmurluk kumaşı gibi ama su geçiriyor mu geçirmiyor mu bilmiyorum. Bilgilerinde böyle bir şey yazmıyordu. Fiyatı 479 lira. Bomber ceket için baktığınızda birazcık fazla gelebilir. Kombine bakacak olursak bomber ceketin içerisine soluk yeşil renginde bir gömlek giydim. Onun altında da beyaz basic bir tişört var. Daha önce de söylemişimdir, ben bu tarz geçiş renklerini çok seviyorum. Yani ana renkleri 3-4 farklı rengi birleştiremiyorsunuz. Fakat geçiş tonlarını çok daha rahat bir arada giyebiliyorsunuz. Altıma pantolon olarak keten pamuk karışımı bir pantolon giydim. Bu arada hem pantolondan hem de gömlekten bahsedecek olursam 2 ay önce Zara indiriminde bu ürünü 150 liraya paylaşmıştım. Altımdaki pantolonu da 120 liraya paylaşmıştım. Alan arkadaşlar vardır. Alan arkadaşlar da birazcık yorumlara yazsınlar. Abi senden görüp almıştık diye. DM'den yazıyorlar ama yeterli olmuyor. YouTube'daki arkadaşların da bilmesi lazım bu önerilerimin boşa gitmediğini. Bu tür pantolonları bulmanın çok zor olduğunu düşünmüyorum ama muadilini bulursam onu da açıklamaya ekleyeceğim. Ayakkabı olarak da yine biraz önce gördüğünüz bej rengi sneaker'ı giydim. Namussuz bütün kombinlere gittiği için çok da fazla ayakkabı değiştirmeye gerek duymadım açıkçası. Aksesuar olarak yine grilere uygun şekilde aksesuarlar tercih ettim. Son olarak güneş gözlükleriyle ilgili şunu söyleyebilirim. Bahar aylarında çok daha özgür bir şekilde farklı renkler tercih edebilirsiniz. Bunlar turuncular, sarılar olabilir. Artık sizin tarzınıza en çok hangisi uygunsa. Bu arada benim ilk çektiğim güneş gözlüğü videom çok güzel izlenmişti. Aklımda yine güneş gözlüğü ile ilgili güzel bir video var ama sizin belki daha güzel fikirleriniz vardır. Dersin ki abi bırak güneş gözlüğünü, bana şu anda şu videoyu çekmen lazım dersiniz. Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. O zaman sıradaki kombine geçiyorum. Dur, nereye geçiyorsun yeni kombine? Hemen şunu da göstermek istedim. Dün aldım Koton'dan kahverengi bir triko sweatshirt diyebiliriz. Benzeri Zara'da 250-300 liraydı en son. Bildiğim kadarıyla normal fiyatı 90 lira fakat etiketinde 49 liraydı. Kasada da tabii ki etiketine göre ücret almaları gerekiyordu ve 50 liraya aldım. Eğer bu baharlık montu alırsanız alternatif olarak böyle bir triko sweatshirt de giyebilirsiniz. Çok şık olur. Bu kombinde Mango'dan baharlık bir trench coat var. Su geçirmez kumaşı olması bence en önemli artılarından bir tanesi. Fiyatı 800 lira ve indirimdeki hali 800 lira. Normal fiyatı sanırım 1000... Hemen bakalım. 1499 lira normal fiyatı var. Eğer ben bunu alıyor olsaydım boyundan bir tık kestirirdim muhtemelen. Özellikle 1.80 üzerinde değilseniz bu trench coat'un boyu muhtemelen size uzun gelecektir. Bu arada zaman zaman bana boyumu soran arkadaşlar oluyor. Bazılarına cevap veriyorum ama her yoruma da boyumu yazmak birazcık böyle arkadaşlık sitesinde bilgilerimi veriyormuş gibi hissediyorum.
Boy en az 1.90 olmalı.
O yüzden direkt söyleyeyim, 1.76 boyum var. Türlü türlü huyum var. Kilom da 74-75 civarı. Yani gösterdiğim ürünleri satın almayı düşünecek arkadaşlar varsa buradan baz alarak yola çıkabilirler. Kombinde trench coat'un içerisine gördüğünüz gibi lacivert, daha doğrusu koyu mavi renkli bir keten gömlek giydim. Bu tür koyu mavi gömlek ya da pantolonlarınızla kesinlikle koyu kahverengi aksesuarlar kullanabilirsiniz. Ben hem kemerde hem de gözlükte bu şekilde yapmayı tercih ettim. Mavi renk jean'in altına ayakkabı olarak bej rengi sneaker'ı giydim yine. Artık kısa çoraplara da geçebiliriz. Kış ayları bitti. Kısa çoraplar, sneaker çorapları giyilebilir diye düşünüyorum ve sıradaki kombine geçiyorum. Son olarak videonun başında da bahsettiğim gibi bir kapitone ceket var üzerimde. Markası Defacto, mağaza fiyatı 400 lira fakat online'daki fiyatı 250 lira, yani arada 150 liralık bir fark var. Üzerimdeki large beden hem sonbahar aylarında hem de bu ilkbahar aylarında tercih edebileceğiniz bir ürün. Haki rengi olduğu için biraz açık tonlarla da giyebilirsiniz. Üzerimde gördüğünüz gibi bejler, kahverengiler, hatta daha koyu siyah renkte bile giyebileceğiniz bir ürün. Pantolon olarak rahat kesim bir jean var. Ayakkabıda da tercihim Converse'ten yana oldu. Bahar aylarında artık Converse'leri, bez ayakkabıları rahatlıkla giyebiliriz. Aslında bu kombindeki amacım diğer kombinlere nazaran biraz daha koyu renkler. Çünkü bazı arkadaşlar var ki sürekli açık renkler giyinmeyi sevmiyorlar. Son kombinde bu şekildeydi. Umuyorum bugün gösterdiğim 5 spor ceketten en azından bir tanesi ilginizi çekmiştir. Baharlık ceket arayışınızda size yardımcı olmuştur diye düşünüyorum. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar like atmayı unutmasınlar ve Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmasınlar. Yakın zamanda tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşçakalın.